Pek çok ebeveyn özellikle yaz döneminde çocuklarının kitap okumadığından, zorla, ödülle, cezayla zar zor okutabildiklerinden dert yanıyor. Peki çocuklara kitapları nasıl sevdirebiliriz? Öncelikle kitap okumanın bir yaşı olmadığı gibi küçük yaştan itibaren kitaplarla büyümenin pek çok alanda gelişimi olumlu yönde etkilediğini ve çocuğun yaş ve gelişim düzeyine uygun kitaplar seçmenin ebeveynin sorumluluğunda olduğunu vurgulamak isterim. Bebeklikten, doğumdan, hatta gebelikten itibaren çocuklarınıza kitap okuyabilirsiniz. Çocukların dikkat süreleri kısa olduğundan dinlemediklerini düşünebiliyoruz. Ancak günlük okuyacağınız belki üç beş sayfa bile çok kıymetli. Özellikle küçük yaş grubu çocuklarda kitapları kelimesi kelimesine okuma çabasına girmeden resimlere bakarak, resimler hakkında konuşarak, ses taklitleri yaparak, ses tonunuzu yükseltip alçaltarak, jest ve mimiklerle süsleyerek okuma yapmanız kitaba olan ilgiyi artırır. Böylece kitap sıkıcı bir şey olmaktan çıkar. Kitap okumayı teşvik için evde bir okuma köşesi oluşturabilirsiniz. Okuyacağı kitabı evdeki kitaplıktan çocuğunuzun seçmesini sağlayabilirsiniz. Kitabın resimlerine bakarak hikayeyi onun anlatmasını isteyebilirsiniz. Her zaman belirttiğimiz gibi çocuklar model alarak öğrenirler. Çocuğunuzun kitap okumasını istiyorsanız evde sizler de kitap okumalısınız. Okuma saatleri yapabilirsiniz. Sonra birbirinize okuduklarınızı anlatarak hem ailecek keyifli vakit geçirebilir hem de aranızdaki ilişkiyi kuvvetlendirebilirsiniz. Ayrıca kitap okuma alışkanlığını da böylece pekiştirebilirsiniz.